Quand j'étais petit tout était carré la je voulais le ballon Tout le cacher Pour la femme on est prêt te Ekibim her zaman durmada durur İnna volecile bir necesite On va cramer les Nike kissin diyor Sikimde deli diyor Bu spdeli ediyor aşklar kafamı açıyorum sinjella kafama göre yaparım kendime köle Yüzümde maske, Louis bone Ekiple öksük canı yok Yüzümde maske, belimde o mermiler havada uçuşuyor Bu gece ekiple çok fazla jelato hemesi kanıma karışıyor Bu gece mermiler havada uçuşuyor Bu gece mermiler havada uçuşuyor Placez le sekat au fond du poulailler Rafale, rafale, rafale sağa No vale, vale